Yedinci söz. Şu kainatın tılsım-ı muğlakını açan Amentü billahi ve bil yevmil ahir. Allah'ın varlığına ve birliğine ve ahiret gününe iman ettim. Ruhu beşer için saadet kapısını fetheden ne kadar kıymetdar iki tılsımı müşkül küşa olduğunu ve sabır ile Halık'ına tevekkül ve iltica ve şükür ile rezzakından sual ve dua ne kadar nafi ve tiryak gibi iki ilaç olduğunu ve Kur'an'ı dinlemek, hükmüne inkiyat etmek, namazı kılmak, kebairi terk etmek, ebedül abad yolculuğunda ne kadar mühim, değerli, revnaktar bir bilet, bir zad-ı ahiret, bir nuru kabir olduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir zaman bir asker, meydan-ı harp ve imtihanda, kar ve zarar deveranında pek müthiş bir vaziyete düşer. Şöyle ki, sağ ve sol iki tarafından dehşetli, derin iki yara ile yaralı ve arkasında cesim bir arslan ona saldırmak için bekliyor gibi duruyor. Ve gözü önünde bir darağacı dikilmiş, bütün sevdiklerini asıp mahvediyor, onu da bekliyor. Hem bu haliyle beraber uzun bir yolculuğu var, nefyediliyor. O biçare, şu dehşet içinde meyusane düşünürken, sağ cihetinde Hızır gibi bir hayırha, nurani bir zat peyda olur, ona der. Meyus olma, sana iki tılsım verip öğreteceğim. Güzelce istimal etsen, o arslan sana musahhar bir at olur. Hem o dar ağacı sana keyif ve tenezzüh için hoş bir salıncağa döner. Hem sana iki ilaç vereceğim. Güzelce istimal etsen, o iki müteaffin yaraların, iki güzel kokulu gülü Muhammedi aleyhissalatu vesselam denilen latif çiçeğe inkılap ederler. Hem sana bir bilet vereceğim. Onunla uçar gibi bir senelik bir yolu bir günde kesersin. İşte eğer inanmıyorsan bir parça tecrübe et, ta doğru olduğunu anlayasın.